EDREMİT il olması için bütün altyapısıyla, ulaşımıyla, coğrafyasıyla, doğal ve kültürel değerleriyle ve stratejik konumuyla Edremit her haliyle il olmayı hak ediyor. Zaten ben bir belediye başkanı olarak bugünkü sistemle tabii farklı görüşlere saygımız var ama nacizane artık Edremit'in giderek büyüyen, nüfusu 200 binleri aşan bir ilçenin çok ciddi sorunları olduğunu da görüyoruz. Başta asayiş sorunu ciddi bir sorun. Yargı ciddi bir sorun. Burada ağır ceza yok. Efendim burada bir il olsa bunların çok daha etkin hale geleceğini düşünüyoruz. Yönetilemeyecek hale gelecek bu sistem. Çünkü nüfus giderek artıyor. Nüfusu en çok artan, şu anda da merkezin dışında en büyük nüfusa sahibiz. 43 kilometre sahilimiz var. Midilli'ye kapımız var, Gümrük kapımız var. Yani Ege'nin başladığı yer dediği Küçükkuyu'dan bu yana müthiş bir coğrafyamız var. Mitolojimiz var. Yani hakikaten her türlü şekilde bura il olmayı hak ediyor.
Ancak burası il olursa zeytinler de korunur, yollar da korunur, körfez de korunur, su kaynakları da korunabilir. Onun için benim sizlerden ricam, özellikle divandan ricam, bunu burada bırakmayalım. Standlar kurarak bu ilçe olması gereken, buranın il bağlamında bağlı olması gereken bölgelerde standlar kurarak geniş bir imza kampanyası açalım. Hepimiz bu konuda gönüllü olalım.